1 TL geldi. Bunu da 3 taksitte, bir taksitte de almadan 3 taksit yaptık. Kesilmemesi lazım yani şimdi bu belirli fiyattan aşağı kesilmemesi lazım. Ben onun için yani. Böyle 1 liraya şimdi benim doğru onu o da sırada durmam lazım. Yazdan yaza kullanayım ben onu. Arada gittim 5-10 dakika yakmış olabilirim ama 1 lira cereyan kesilmesine yani ilgimi çeken o yani 1 lira olunca.
Nasıl bir mesaj geldi size?
Bak, mesaj her ay geliyor o fatura, belirli fatura, bu kadar faturanız var diye mesaj geliyor telefona.
Bu ay ne kadar geldi?
Bu ay 1 liram geldi. Onu da işte bugün ödedim, 16'sında son günü ödedim yani. Onu da cereyanlar kesilecek, yoksa 1 liraya önemli değil ama orada sırada durduk, yarım saat sırada durduk, bir de ödedik onu. 3 taksitte böldü bir.
3 taksitle mi aldılar?
3 taksitte aldılar.
Niye öyle?
Bilmiyorum, sistemle herhalde bir kere kesemeyiz diye yani. Bunu değil mecbur değil 3 tane fatura kesmem lazım. 3'e böldükleri için sistem.
Daha önce böyle bir fatura gelmiş miydi?
Daha önce gelmedi.
İlk defa.
Hep tek seferde ödedim yani. Bu 3 seferde bunu ödedik yani. 3 taksit gelen bu.
Peki insanlar çok fazla elektrik faturası ödüyor şu bugünlerde. Size böyle bir şey gelmesi biraz ilginç olmadı mı size?
Ya benim ilginç oldu. Kullanılmadığım için bu geldi. Benim Edirne'deki eve geldi 1000 lira. 3 aile bir arada duruyoruz, 1000 lira geldi. Onu bölse daha faydalı olacak hiç olmazsa <laughs> benim için. Bu 1 lira.
O taksite bölünmedi mi?
Buyur.
1000 lira bölünmedi mi?
1000 lira, 1 lirayı böldü. 1000 lira bölünmüyor. O herhalde sisteme bilmiyorum nasıl oluyor. Böldüğüm bunu bölmüyor. 1 liraya mi bölüyorsunuz? Bilmiyorum, sistem bölüyor ne diğer. Sisteme bağlamış.
Sizce bir yanlışlık var mı bu faturada?
Ya olmaz olur mu sen? Belirli mesela fatura kaç günlük bu 20 liranın 5 lira 10 lirası 20 lira 25-30 liranın altında kesilmemesi lazım. Hani bu bana için de vakit kaybı oluyor. Onların için de kağıt kaybı. Bak 3 tane kağıt kesildi. Bunun maliyetini ödemez yani bunu benim bildiğim kadarıyla.
Yani ödediğiniz rakam bunun maliyeti, kağıdın maliyeti.
Ödemez, kağıdın maliyetini ödemez bence yani. Şimdi bunu hesaplatmak lazım, bunu kırtasiyeciler bilir. Bunun toplam maliyeti kağıt yani.